Arkadaşlar burası Batum. Şu anda alfabetik kulenin önündeyiz. Şu arkamda görmüş olduğunuz alfabetik kuleymiş. Bir asansör yukarı doğru tırmanıyor. Burada sahil boyunca insanlar turluyorlar. Şu kırmızı renkli şey bisiklet yolu. Ee, şurada gökdelenler var. Bayağı gelişmiş bir şehir Batum. Şu arkamızda da bir adet dönme dolap var. Deniz bu tarafta. Denize girenler var. Ee, şu aradan belki görebilirsiniz. Bakın. Orada denize giriyorlar. Çok güzel bir şehir. Ben çok beğendim. Bakın şurada bisiklet süren insanlar var. Elektrikli falan, elektriksiz. İnsan gücüyle çalışan falan. Falan filan. Falan filan yani. Hadi görüşürüz.